Haberlerle bültenimize devam ediyoruz. Saha Expo 2022 Saha İstanbul tarafından Cumhurbaşkanlığı himayelerinde 25-28 Ekim'de İstanbul'da yapılacak. Fuarda savunma, havacılık ve uzay sanayine yönelik son yenilikçi çözümler ve teknolojiler sergilenecek.
Yeni teknoloji silahlar Saha Expo 2022'de görücüye çıkıyor. Türkiye'nin dev savunma havacılık ve uzay sanayi fuarı kapılarını 25 Ekim'de İstanbul'da ziyaretçilere açıyor. Tabancadan ağır makinalıya, helikopterden insansız araçlara kadar Türkiye'nin milli silahları bu fuarda yerini alacak.
Saha Expo'da görücüye çıkacak olan silahlardan biri atak helikopterlerde kullanılan bu hava topu. Yerli ve milli imkanlarla üretilen bu hava topu NATO standartlarında 20 mm çapında mühimmat kullanıyor ve dakikada 750 atım hızına sahip.
Bu yıl ilk defa sergilenecek insansız deniz araçları fuarın gözdeleri arasında yer alıyor.
Bu fuarda özellikle öne çıkarma gayreti içerisinde olacağımız insansız deniz araçları konusu var. İnsansız deniz araçları konusunda da Türkiye tıpkı insansız hava araçlarında olduğu gibi çok önemli bir potansiyel elde etti. Bu fuarda yabancı katılımcılarımıza insansız deniz araçlarımızı da bu şekilde yine sunuyor olacağız.
57 ülkeden üst düzey katılımcıların beklendiği Saha Expo 2022, savunma sanayindeki ihracat hedefinin aşılmasına katkıda bulunacak.
Savunma Sanayi Başkanlığı'nın 4 milyar hedefi vardı. O 4 milyar hedef rahatlıkla aşılmış oldu. Şimdi işte 4,5'un üzerinde ne kadar fazla ihracat yaparsak o kadar iyi olacak. Bunu sağlamak üzere de fuar çok önemli bir detonatör, çok önemli bir ateşleyici, çok önemli bir kaldıraç olacak.
Fuar boyunca katılımcı firmaların sürprizleri ziyaretçileri bekliyor.
Sahada şimdi bilinen firmalar biliniyor. Okyanusu yüzenler var, gölde yüzenler var. Saha öyle bir senkronizasyon sağladı ki büyüklerde, ortalarda, KOBİ'lerde herkes katılıyor ve herkes birbirini tanıyor. Herkesin birbirine ihtiyacı var.
25 Ekim'de başlayacak Saha Expo 2022, 28 Ekim'e kadar açık olacak.